Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz ana?
Samsak kurumuş, onu temizleyeceğiz.
Merhaba, selamlar bakalım takipçilerimize.
Merhaba, merhaba.
Evet.
Dışarıda samsağımız.
Şöyle sarımsaklı göster bakalım takipçilerimize.
Pek bir şey değil ama gene elden koyuyor. Baksana koca samsaklar yumruk gibi 10 milyon.
Kilosu 10 milyon ha pazarda.
Ay ben hayret ettim vallahi.
Evet.
150 mi çıktı kış günü samsak?
Evet. Evet arkadaşlar, bugün akşam ezanı doldu.
Ne alıyorlar yüzü? Bedava.
Evet. Evet arkadaşlar, samsak temizliyoruz şimdi. Hadi bakalım. Ben de anamın yanına oturayım. Samsağımızı temizleyelim. Ay bakayım. Samsak temizliyoruz bugün.
Poşeti bağlasaydı o.
İçeride ipi bağlı mı? Şöyle fazla şey yapma ha. Şöyle bunu ipi şey satında. Samsak temizleyelim bakalım. Seramızdan samsakları çıkardık. Bunları bir şey ama bakın nasıl soyuluyor. Düzgün koyalım anne, sonra bir şey olur. Bağlakan sorun olur. Bakın. Bunları biz sen şimdi kullanırız değil mi anne?
Bunlar evde kullanma. O yankı tohum yaparız.
Bunları evde kullanacağız.
Yeter bize evde kullanmam bu.
Yeter.
Turşu yaparız. Fazla turşu yapmayacağım ben.
Yemeklerde kullanırız. Yukarıdan tohum koyacağım ben zaten yukarıya.
Komple tohum yaparsın.
Yok, komple yapmam da şey yapacağım. Arkadaşlar yukarı seneye samsak fazla yapacağım.
Seraya yapmayacağım.
Seneye yapmayacağım. Kocaman yere samsak dikeceğim seneye. Samsak yukarıda oluyor bizim.
Fasulyeyle biber dikeceğim ben seraya.
Bizim için yukarıda olmuyordu. Önceden samsak biz aşağı diklerin samsakları.
Bilmiyorum ki.
Sarımsak kilosu arkadaşlar pazarda 10 lira.
Keşke alsaydı o.
Hem var ya böyle yumruk gibi. Hani bunu kim yiyecek?
Vallahi.
Fazla şey olacak. İneklerimiz de arka tarafta la.
Yine koydum için baktım oldu. Açıldı almalı.
Maşallah 10 liraya samsak kilosu olur mu, ben şaştım. Taşköprü'den daha sarımsak çıkmadı. Taşköprü sarımsak. Bir ay var Taşköprü sarımsak. 2 ay var aslında gelmesi bunlara da. Hani bu sarımsak nereye sarımsak? Adana Osmaniye tarafının sarımsağı olabiliyor. Kahramanmaraş.
Çok samsak var Zonguldak'ta.
Çok var çok.
Felaket bu sene bolluk var.
Bu sene gerçekten çok bolluk var.
Misir de çok.
Karpuz da bol bu sene herhalde 1,5 lira 1 lira. Çıkarsa karpuz 2 liraydı.
Bu ay. Bu ayda.
Bu ayda 2 liraydı karpuz ama maşallah bu sene karpuzun fiyatı 1,5 lira.
Ama gene tadı var.
Karpuza ile. Böyle şeyleri, sarımsakları temizliyoruz. Akşam oldu, akşam ezanı okundu. Biz yine böyle işlerimizi, annem şimdi inekleri sağdı. Bitti bana işleri.
Vallahi eve çıkalım artık. Eve çıkarız. Bitti.
Yarın dut silkeleyeceğiz. Biz de iş yani böyle çok yoğun.
Çok domates hava bağlanacaktı.
Domateslere sam ilacı attım gene. Mecburen sam ilacı attım.
Yağmur geliyor.
Kirazlara bir abi dedi bak. Kirazlara kurt gelmemesi için hamur mayası, sirke, su yapacakmış herhalde. Onu asacakmış şu şeye. O zaman şöyle temizleyelim bak şöyle. Ondan sonra şey oluyormuş. Sinek şey gelmiyormuş. Kurt gelmiyormuş kurt arkadaşlar.
Hani bizim önceden sarımsak oluyor mu bostanlarda? İri oluyor muydu?
Büyük olmaz mı?
Ha. Yukarıda oluyor yani, yukarıda o zaman.
Hmm.
Ta yukarıda oluyor muydu bostan önder tarafa?
Babaanne orayı bilmiyor ki.
Ha?
Babaanne orayı bilmiyor.
Nereye bilmem.
Buraya yapıyorduk sarımsak. Burayı bilmiyor babaanne.
Ha burayı yapmadın değil mi?
Biz buraya halay oraya aldıktan sonra buraya yaptım ben ya.
Ha. Ha burayı de, buraya bahçe. Bu bahçe buraya iyi mi anne yeri?
Aha. İyi. Ben ölmeye de canım çıktı beni. Su ayrıyla.
Aman hani aslında bahçe var tam güneşe ama şu yan tarafına. Yemiş ben çok şey yaptım ya. Ah koptu. Şey yaptım çok ya. Meyve çok var. Ama çok yiyoruz meyve. Vallahi yemeyen de yok değil mi anne?
Evet.
Çok yiyoruz. İnek arkadan bakıyor bize anne.
Hangisi?
Nerede? Şu ki bak. Pamuk kuru şey. Topçu pamuk. Pamuğu annesi. Kızım ne yapıyor? <laughs> Geri döndü. Ne yapsın hayvanlar? Onlar da bunu otladılar, otladılar.
Yağmurda bağlarım bunları ben.
Annem yağmurda bağlarım de ya.
Burada su duruyor. Sonra büzülüyor. Bu yaşlı zaten hayvan.
Değil mi?
Hayvan yağmurda bağlayacağım şey.
Tabi ıslanma hasta üşürle.
Çünkü gezer olsa gene o yana gider geze geze. Ne yiyecek bu?
Öyle.
5 gün yağmur olmuş gene.
Yine 5 gün yağmur olmuş arkadaşlar. 5 gün.
Bir tane fasulye yok. Suyu çeker buna.
Artık fasulye çeker suyu ya.
Misilere yarayım misilere. Bu yağmurda mancar dikeceğim artık.
Biberler sarı genelde bizim anne.
Herkes aynıymış.
Öyleymiş bu.
Ha, o büyüdükçe resmini de öyle de resmi düzelmiş.
Ha.
Düzelmiş gördüm de.
İyi.
Yarın oraya etmedim. Ben bugün gidemem oraya. İş yapacağım.
İyi anne.
Yarın.
Arkadaşlar videolarımız bir iki gün sonra da gelebiliyor. Yani o şeyde ne çeken diğer kişi de aynı şekilde yapıyorlar. Ben de bakıyorum da hani biz <coughs> bir şey olduk. Böyle çok kötüyüz arkadaşlar. Yoruluyoruz. Anam çok yoruluyor. Anacığım çok mu yoruluyorsun?
Bacağım. Bacağım tutmuyor. Bugünlerde bacak biraz rahatsız.
Anamın bacağı çok rahatsız.
Sol bacağım rahatsız biraz.
Sol bacağı rahatsız da ya. Ama sen oraya şurada bak. Hep de iriler kopuyorlar anagı.
Şu bile bunlar.
Kupu kupu da işte.
Zamanı gelmeden şey yaptık ya o yüzden.
<laughs> Zamanı gelmeden al sen böyle. Ama yok yok bir şey olmadı.
Ama yine kullanıyor sarımsak gözde.
Kuru şey oldu zaman kurudu sarımsakla dişleri kurudu kalan.
Yeter evde lazım.
Bak kurudu. Sarımsakla kurudular kalan. Okay. Pazardan yeşilini alıyorsunuz da evde kuruyor ya. Bu da aynı.
Pazarlıkta yemiş. Pazarlık yemiş bugün.
Ha pazar kadar yeşiller.
Temiz ya böyle.
Tertemiz sarımsak. Bunu yutacakmışız. Lan bu nereye taşındı?
Benim boğazdan geçmez o.
Yutuluyormuş bu arkadaşlar.
Yutama.
Böyle misir soyarız sizle. Bizi takipte kalın. Misirleri soyacağız sadem ana.
Ta çok iyi.
Misir pakla toplayacağız. Kavanoz yapacağız. Bekmezler yakında olacaklar. Bekmez yapacağız. Bahçede işler biter mi? Bitme işte.
Pekmezi salın yağmur geliyor kaynatsak mı ki ya?
Kaynatırız ana.
Pazartesi ne yapacağız?
Yapacağız.
Nereye yapacağız? Çok olur gibi.
Bekmezimizi yapacağız.
Yağmur, bir ay yağmur dökülürse o.
Dökül yarın toplayayım biz onu ana. Yarın toplayacağız. Bak kara sarımsak. Atel de var burada mı? Tel boş. Bunu ne yapacağız? Şöyle. Bunu işte ipine bağlı, kendi ipine.
Ben ona eylem ki ya.
Bilmiyorum, inek değil mi kız sarımsak?
İnsanlar yiyeceğini.
Ben de zannetmiyorum ama. Sarımsak var içinden ha. Sen nasıl içten sen buna iyi bak.
Nerede o?
Onun için sarımsaklar var. Şurada sarımsaklar var bak. Al. Adı var. Bembeyaz sarımsak. Bu Zonguldak sarımsağı. Vallahi ne güzel bak.
Kara samsa bu.
Kara sarımsak, kırmızı sarımsak da yani hani.
Kırmızı.
Kırmızı da buna ya. Şöyle bağlayalım bana.
İnek ne etti? Vallahi bunu unuttum bak.
Ha, sarımsak bağlayayım dedim. İnek demedim ki. Bağlarız şu an kalkınca. Bakın arkadaşlar sarımsakları şöyle elimize alacağız. Küçük büyük demeyelim, bağlayalım. Bir diş aranıyor değil mi anne?
Evet.
Vallahi bir diş aranıyor, bir diş. Bir diş aranıyor.
Pazarını aldık ya.
Kaşlarını aldık ya. Çıkarsa yetmedi bize değil mi sarımsak?
Ya. Çok samsak harcayacağız biz.
Yetmedi. Biz çok sarımsak harcıyoruz. Bol harcıyoruz sarımsağı herhalde. Şimdi sarımsağı bunu bağlayacağız biz. Okey. Ne güzel. Şurada gene 500 sarımsak vardır anne.
Yeter.
Şöyle küçük bağlayalım mı? Şöyle. Arkadaşlar şöyle alıyoruz bakın. Şey gibi bağlanıyor. Bak şöyle. Sen bağlayabilecek misin böyle? Sen bağla, ben bağlayıyorum.
Benim karnım acıyor.
Hah.
Dışarıda yağmur bir şey olmaz.
Hah. Hah, bağladım bakın.
Ama
Hah, ne bakayım anne. Hah. Samsaklarımızı bağlayalım. Şöyle arasından bir tanesini bağlasam olmaz mı? Bir tane da. Bir tane daha Allah yetecek mi buna?
tak olacak şunları.
Şöyle. Bak güneşe kuruması lazım bunun. Bir bağladık. Bir kere daha bağlayalım mı?
Bağlı sağlam olsun.
İkinciyi de bağlıyorum.
Sarımsak nasıl bağlanır? Böyle bağlanıyor. İpsiz sarımsak bağlıyoruz şu an. İpsiz sarımsak bağlıyoruz. Şu an ipsiz sarımsak bağlıyoruz. Sarımsak yedi ama ana.
İyi. İyi.
Bakın arkadaşlar ipsiz sarımsak. Şöyle şunun tepelerini kesiyorum da şöyle. Ve bakın yani. Güzel samsağımız. Anam bana veriyor ya. Ben de bağlıyorum. Ana. Konuş bakalım. Samsağımızı hiç içinde gübre var mı bunun?
Ya.
Hiç gübre yok. Bu sarımsak var ya şehirde o altın değerinde bence. Organik, doğal. Vallahi iyi yani. Verimi de hani hormon olmadığı, yani hormon yok yani içinde hiçbir ilaç yok. Sarımsaklarda. O yüzden
Teneke almadı mı?
ha ha.
Teneke almamış. Bacağında kuru. Giriyor için çıkaramaz.
Bakın ne güzel bağlanıyor ana. Bakın arkadaşlar.
Biraz uçları kesmeli uçlarına bak.
Bak şöyle böyle. Güzel oluyor. Ay. Ya bağlaya bakay.
Tencere baktı mı?
Yok bakmadım.
Susuz kalın.
Ah, bakayım anne. Allah sarımsak bağla. Şu bak bozmuş ama hiç doğru bağlama şey düzmüyor yana.
Uçları şeye götüreyim. Bıçak.
Makas, bıçak neyse olacak.
Götüreyim mi? Şunları takıver şurada kurusun.
Güneş daha kurusun güneşte.
Evi arkanda güneş sabah çok geliyor. Yakan şu an çiğ.
Aslında var ya güneş bunu şey yapmaz. Acır ta güneş. Güneşe dursun daha. Güneşe durması iyi de. Tarlada duracaktı aslında. Tarlada serada şey olmadı.
Fasulye bir tane serada.
Bitiyorlar.
Yok bir veren eli ki.
İyi lan onun adı. Onları dibine kembere çuğutalım biz.
Çorutmalı. O yandan konteye götür iş konteye.
Kembere ha ne? Yok dursun o dursun lazım var.
Yukarı.
Teneke de yaparız ya. Şey yapacağız. Hayvan gübresini cuğutacağız.
Arabaya ama arabaya.
Ondan sonra diplerini döktüm biraz kembere oldu dibinde. Hem inorganik oldu, yani güzel oldu yani. Bakın arkadaşlar güzel oldu ya sarımsakla bağlayınca. Bakın yani.
Tencere bakacağım.
Abucuğum gel samsak bağlıyoruz bu gel. Neredesin bu be? Seni özledik biz be. Gurbette kaldık be. <laughs> Babam gelemedi anne.
Çok öyle gel lan samsak bağlıyorum ben.
Abucuğum. Neredesin sen ya?
Götür ne yapsın?
Evet.
Yoruluyor adam artık.
Allah bu yoruluyor bu ara. Ne yapsın? Biz de böyle işlerimizi hallediyoruz. Kışa hazırlık yapıyoruz biz de. Hava karar değil mi? Hava kararmadan işlerimizi hallettik biz. Bak. Anne, inekleri ne yaptı yana bakayım?
İnekleri sağdı, çamaşırları astı. İnekleri sağdı, sütleri açmadım şimdi.
İnekleri sağdık da annem.
Şey aldım, taze patates aldım. Küçücük onları koydum aygaz'a.
Evet.
Şimdi çayına tuzu bana bana yiyeceğim ben şimdi.
Allah.
Karnım aç.
Hadi bakayım anam. Vallahi. Arkadaşlar pazara gittik ya.
Misir de koydum.
Pazar yerinden bu tarafa gelişimiz çok zor oldu. Ben iki vlog olarak çektim pazar videosunu. Bir saate yakın pazar videosu var. Vlog var.
Ne kadar da var. Camiye gittik ama camiye giremedik.
Tren yok.
Trene geç kalacağımız için. Onu sizin için tekrar gideceğim. Çok istedik girmeyi. Aslında çok da galabaydı. Çok da galabaydı da. Kalabalığa da girmedik aslında. Aslında girecektik. Bir takı sefere sözümüz olsun. Babamı da götüreceğiz yanımızda, değil mi anne?
Evet.
Babamız da 9 sene gidiyoruz en son babamla gittiğimizde.
İnşallah.
9 9 10'da oradayız.
2.30'dan geleceğiz.
2.30'da geleceğiz eve.
Hmm.
10'da oradayız arkadaşlar. 11, 12 tren 1.30'da kalkacak. Aa iyi anne.
Hmm.
İyi iyi. Geziyoruz numara.
Tamam mı?
Heh.
Sen de bakayım.
Şöyle. Bitti mi ana?
Aha.
Bir bakayım ana. Bunun yanına makas kutu bir şey yok anne.
Şunu bir şey götüreyim kesin.
Ha bak buna da var.
Ay bacaklarım.
Evde hacı seyrediyoruz yarısını. Bak şöyle.
O bütün sarımsakları böyle koy ya.
Ha şöyle.
Uşaklar koy.
Yarısını kendimize, yarısını da kızıya verirsin. Şey yaparız.
Tak vereceğim ben sana. Bu gel. Yukarı gidiyor inek.
Gitsin bizi götürürüm bunu ben de. Sen bunu bıçak kutu, makas var mı? Bir şey kutu, makas kutu ya da. Bak samsak var anne orada.
Nerede bu?
Bak gördün mü?
Ay bacaklarım.
Ananın bacakları ağrıdı. Evet. Bak, kopar onu. Ah bu da koptu.
Koptu mu?
Yok kopmadı da. Şey uzunluğu koptu. Vallahi ana sinekler ısırıyorlar kız. Anne sivrisinek çıkmış la.
Eyvah eyvah. İnekleri de sırlar yakında.
Sivrisinek ısırıyor. İnekler sivrisinek ısırır mı ben?
Karı sinek.
Ha bu garaz beni sivrisinek ısırdı. <laughs> Evet. Kedi gelmiş. Anam kedileri kovaklı. İşte böyle arkadaşlar. Ne yapalım? Biz de işte böyle devam ediyor. Kış günü diktik bunu. Yazın aldık elimize. Şimdi mancarları da yazın dikiyoruz. Kışın alacağız elimize. Diyoruz ki sağlık olsun, yürüz, içeriz. Sağlık olmayacak kime niyet, kime kısmet. O yüzden yarına garantimiz yok. O yüzden fazla da şey yapma, bir kalp kırma gelmez. İnsanlar zaten olmuş böyle para hırsı, tanımaya birbirlerini. Kalp kırma geldi mi gerçekten güzel kalp kırıyorlar. Aman boş ver be. Kimse kimseye Allah muhtaç etmesin. Gerçekten çok zor. Hah. Samsağımız tamam. Gördünüz mü? Taşköprü sarımsağı değil ama. Anam. Zonguldak sarımsağı bu. Göstereyim mi? Gel bakalım. Gösterelim arkadaşlarımıza.
Bakınız. Samsaklarımız oldu. Şöyle karanlık çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten karanlık çıkıyor. Ne diyeyim şimdi inşallah. Şimdi akşam oldu ya. Akşamın karanlığı çöktü. Bakın. Taşköprü sarımsağına benzer güzel bir Zonguldak sarımsağımız bu. İneklerimiz de arkamızda yattılar. <laughs> İşte günlük işlerimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Ekran karardı ama karanlık şeyde çekim böyle oluyor işte. Sizler videolarımızı bol bol izle, bol bol yorum yazalım. Zonguldak'ımızı bakın erken dediler babu sarımsak ama değil değil. Bu kadar çıktı onca sarımsak ama koptu. Ve bunun yarısı kadar kopan sarımsak var burada. Ona da genç olduğu için herhalde. <laughs> Erken topladığımız için sarımsaklarımız hazır arkadaşlar. Bunlar şimdi bağlanacak. Şurada sarımsaklar var. Bu sarımsakları da
Abi.
var. Anne yarısını şey yapacağız.
Tüp bitmiş.
Aa, annem patates kaynıyor da tüp bitmiş evde.
Ben şey koydum, küçük tüp var koyuyorum. Şimdi çakmak da bulamam şimdi.
Ay. Kocaman tüp var da.
Abi bu
Onu şimdi götürecek kadar değerli. Heh. Bakın. Kesiyoruz. Gerçekten kesiyoruz şu an. Karanlıkta belki bir şey göremez derler beni. <laughs> İzle ve abcalarım, teyzelerim, kardeşlerim. İzle videolarımızı. Bizi yanınızda götürüyor her yere gittiğinizde. Benim videolar geldiğinde zil sesini açın. Video geldiğinde hemen izleyin. Ne olursanız bizi yalnız bırakmayın. Gerçekten çok istiyorum. Daha böyle 100.000 olmayı çok istiyorum. Ama şey nasip, ne kadar gidersek nasip yani, o konuda bir şey diyemem. Yani ne diye şimdi, hayırlısı neyse o olsun. Sağlık olsun. Vallahi iyi ki tanındım. Bu kadar bile tanınmak, sizleri sevginizi kazanmak benim için çok mutlu, ayrıca bir mutluluk. Kestim. Ne güzel oldu. Hadi bakalım. Şöyle sarımsaklarımızı gösterelim size. Oldu ve akşam oldu. Akşamın vaktini getirdik sizlere. Ezandan sonra 20 dakika sonra artık hava kararmaya başladı. Karanlık çok tamamen çöktü. Kameraya bakmıyorum, şuraya bakayım. <laughs> Vallahi çalışan gazano. Buradan ben gibi genç kardeşlerime beni izleyesene. Belki izlemezler onlar, fazla beni izlemezler. Köylü konuşuyor derler beni.
<laughs> Köylü konuşuyor derler. Ben yerli yerince konuşmasını biliyorum. Gerektiğinde İstanbul Türkçesinde, gerektiğinde Zonguldak'ın öz şivesinde konuşuyorum. Ha, yadırgayan olur mu? Olur. Atalarımızın şivesi bu. O konuda hiçbir zaman <laughs> şey yapmıyorum. Övünüyorum tabii. Atalarımın şivesini, özümü, sözümü bugüne kadar taşıdım. Bundan sonraki nesillere de aktarmaya çalışacağım. Kendi has şivemle. Bu tabii insanlar yadırgayabiliyorlar bazen. İlk tanıyanlar hemen beni yargısız infaz yapabiliyorlar. <laughs> Yapsınlar. Sağlık olsun. Beni tanıyanlar, bilenler biliyorlar zaten. Arkamda ineklerimizden bir vlogumuz oldu sizlere. Yani ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Sağlığınız yerinde olsun. İzleyin bizi. Bize sağlığımız yerinde oldu mu elbet videolar gelecekler. Anamın yanına gidiyor. Anam ne yapmış? Samsakları da buradan getir. İnek var bağlanacak. Öyle bir sohbetimizi de yaptık sizlerle. Kıy. <laughs> Ekran karanlık çıktı değil mi ya? Ekran karanlık çıktı Hakan. Niçin tutuyor daha milleti dersi şimdi? Şöyle akçaldık mı be? Zaten karayım. Güneşe de kara oldum bütün. O yüzden sağlık olsun diyelim tekrardan. Biz de videolarımıza devam edeceğiz dediğim gibi. Siz de izlemeyi unutmayın bizleri. Görüşürüz. Anam da gelmedi gitti.
Ay gazı yanmıyor.
<laughs> Anam çakmak döktü, aldık da ya. Bakalım götüren bir çakmak vardır bir yerde ya.
Hiç bulamadım.
Bir yerlere bakarız. Hadi bakalım arkadaşlar. Akşamımızı yaptık. Ana! Kapanış konuşması sen yap bakalım. Kapatıyorum videoyu. Ne diyorsun takipçilerimize son kez?
İyi geceler, iyi akşamlar.
Akşamı yaptık değil mi kız ana?
Evet, şunu yarın alırız.
Hadi bakalım ne diyorsun?
Akşamı yaptık. Hadi hayırlı geceler. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın de.
Evet, hayırlı Abone ol, abone ol.
Abone olun de. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zonguldak'tan selamlar, sevgiler olsun herkese. Hadi bakalım bizler işlerimizi karanlık çok da bütün kararmadık biz ya. Hadi bakalım. Ya bak böyle biraz çok iyi. <laughs> İyi akşamlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Amcalarım, teyzelerim. <laughs> Su içiyor benim kızım. İç kızım iç. Susamış. Kızım benim. Ak kızım benim. Susadı mı? Susamış, susamış. Anne susamış bak. Samsak inek gibi soralım onu.
Evet arkadaşlar, susamış garibim. İç kızım iç. Daha iç kızım. He? Ah beni. Paşa var bu oraya. Paşa. Paşa. Gel oğlum bak. O yanda paşa. Paşa. Şam. Ne yapıyor? He? Getir ben şimdi ona. İneklerimin sularını veriyor şimdi. Okay. O da orada otluyor ya. İneklere su verdik. İneklere su verdik ben. Alışverişlerimizi yaptık. Pazarımızı yaptık. Bu ineklerde neden sinek olu? Bilgisi olan bize söylesin. Çok sinek var ya. Mayıs'ın 10'unda doğru 20'sinde günde oluyor. Maşallah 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 kızım benim. İçtim kandıyım kızım. Kandıyım kızım benim. İç kızım iç. Aferin benim kızım. Maşallah maşallah. İç kızım. Tokla da geziyor la. Okay. Tosun da orada yemini yiyor. Günlük işler dedim ya, devam. Akşamımızı yaptık. İçtin mi kızım? Yeter mi? Hanım kızım benim. Hanım. Hanım kızım benim. İç kızım. Akbaş kızım. İki kova suyu içti. Maşallah. Yine taktı üzeriye. Şöyle dökelim de otlansın yerle. Su boşa gitmedi yani. Yerdeki karıncalar da içerler. Toprak da yeşilliğini. Öyle gider. Hadi bakalım. Ne güzel. Civcivler geziyorlar orada. Şöyle bir günümüz. Tosun da yemini yiyor. Ah kızım benim. Akbaş kızım benim. Şimdi verelim bakayım. Kirazda da bizim bu sene kiraz yok. Gariplerden bu sene çiçek çok kiraz çiçek vardı ama bu sene boy verecek. Hem boş ne yapalım? Bu sene boy verir, seneye yürüz. Hadi bakalım. Şuradan su giyelim inemize. Su içecekler. Hem burada suyumuz da var. Sularımızı buradan koyalım. Koyalım, koyalım suyumuzu. Şundan koyalım mı? Hadi bakalım. Suyumuzu koyuyoruz. Annem iner çıkar ya. Hadi bakalım. Bizim inekler de imtihanımız. Değil imtihan değil de işimiz. Bakalım orada annem. Ben suyu yaratayım içeriye. Akşam oldu. Horoza bak horoza. Gel. Bunu ben çocukluğumdan beri bakıyorum. Yani küçükken almıştım. Kocaman oldu horoz. Tavukla da beyaza da aynı. Öyle. Hadi bakalım. Çam ağacımı diktim. Maşallah ya. Ne güzel ya. Doğa uyanıyor adeta. Uyandı. Uyanıyor demek yanlış oldu. Uyandı yani. Dutlar da beyaz dutlar da oldu. Bu dut ağacı da dedemin yadigarı. Bakın bu da dedemin yadigarı. Bu da söyleyelim. Bakın bu da beyaz dut arkadaşlar. Dedeciğime toplayıp toplayıp bundan bördük. Evi balkonda oturdu. Camında. Bu beyaz duttan bördük. Ah, hem şeker gibi tatlı bu dudu.
Bu dut öyle bir dut ki bal bal. Bal gibi. Ya. Bakın yedi veren güller burada. Dedeciğim gitti. Baki kalan bir şey yok. Bu ağaç kaldı bakın mesela. Tabi bu ağaç da miladını doldurunca aynı canlı gibi bu da yaşamı bitecek. Ya öyle bir şeyler. Ama dedemden bak mesela dedem öldü gitti. Dudunu yiyoruz. Bakın. Kuşlar da yiyorlar mesela. Bu da bir onlara sevap yani.